Kedi sahibiyle bir göz teması kurar, bazen kediler doğaları gereği gizemli, bağımsız ve bir o kadar da sevecen hayvanlardır. Onların dünyasına daha yakından baktığımızda sesli iletişimlerinin en bilinen şekli olan miyavlamanın yalnızca sıradan bir ses değil, aynı zamanda derin anlamlar içeren bir davranış olduğunu görürüz. Miyavlama, kedilerin insanlarla ve çevreleriyle iletişim kurma biçimlerinden biridir. Özellikle evcil kediler insanlar tarafından daha iyi anlaşılmak amacıyla bu iletişim yöntemini sık kullanırlar. Kedilerin miyavlama sebepleri yalnızca bir istek ya da ihtiyaç belirtmekle sınırlı değildir. Bu seslenişlerin arkasında duygular, fiziksel durumlar ve çevresel etkiler yatmaktadır. Kediler doğada birbirleriyle çok fazla miyavlayarak iletişim kurmazlar. Vahşi kediler genellikle sessizdir. Çünkü yüksek ses çıkarmak hem avlarını kaçırmalarına hem de avcıları kendilerine çekmelerine neden olabilir. Ancak evcil kediler özellikle insanlar için geliştirdikleri bir iletişim dili olarak miyavlamayı kullanırlar. Yani bir kedi insanlara miyavladığında aslında bizimle konuşmaya çalışmaktadır. Bu durum insan-kedi ilişkisinin gelişimiyle doğrudan bağlantılıdır. Kediler zamanla insanların tepki verdiği sesleri ve davranışları gözlemlemiş ve buna uygun şekilde miyavlama becerilerini şekillendirmişlerdir. Bir nevi insanları yönlendirme ya da dikkat çekme stratejisidir bu. Kedilerin miyavlama biçimleri oldukça çeşitlidir. Kimi kediler ince bir sesle miyavlarken bazıları daha kalın ve uzun sesler çıkarır. Miyavlamanın tonu, süresi ve şiddeti onların ne anlatmak istediklerini anlamamıza yardımcı olabilir. Örneğin kısa ve tiz bir miyavlama genellikle bir selamlaşma ya da ilgi çekme çabasıdır. Uzun ve devamlı miyavlamalar genellikle bir ihtiyacın, örneğin mama, su ya da dışarı çıkma isteği belirtisidir. Bazı kediler çok konuşkandır. Her hareketlerinde miyavlarlar. Bazıları ise sadece önemli gördükleri anlarda seslerini kullanırlar. Bu tamamen karakterlerine, yaşlarına, sağlık durumlarına ve alıştıkları çevreye bağlı olarak değişebilir.
Ne anne?